Kocası ölen bir kadın kaç ay evinden çıkamaz? Babasını ziyarete gidebilir mi? Markete çıkıp ihtiyaçlarını satın alabilir mi hocam?
فَعِدَّتُهُنَّ اَرْبَعَةَ اَشْهُرٍ وَعَشْرَ. Kocası ölen bir kadının iddeti dört ay on gündür. Ayetle sabittir. Ve bütün fıkıh kitaplarında ittifaki olarak bu dört ay on gün iddet içerisinde efendim işte çocuğun nesli belli olsun, karışır karışmaz vesaire, o sebep değildir, illet değildir. Yani illet kelimesi e, Türkçe'de farklı anlaşılabilir. Fıkıhta illet kelimesi yani bir şeyin e, sebebi, e, yani gerekçesi. E, yani ibadetlerde gerekçe aranmaz. Ne aran? Teslimiyet aranır. Mevla Teala Ramazan gelince orucunuzu tutun. Tamam ya Rabbim. Efendim işte cuma vaktinde cumayınızı kılın. Ya ikindi de kılsak olmaz mı? O, bu vakitte kılacaksın. Efendim hac yapacaksan Arafat'ta vakfeni yapacaksın. Şimdi bir baya, bayan, bayanın kocası vefat ettiğinde efendim bu durumda dört ay on gün iddet bekleyecek. Yani evden dışarı çıkamaz. Bunun bütün ihtiyaçları evinde karşılanmak durumundadır. Ayet-i kerime ortada, bütün fıkıh kitapları bunu söyler. Zaruri, yani ekmeğini tedarik edecek bir durum yoksa ekmeğini, yani hayatını devam ettirecek zorunlu bir çıkış, ancak buna müsaade vardır. Yani kocasının kabrini ziyaret gibi, bir, efendim biz hasta ziyareti gibi, ya bunların bunlara müsaade yoktur. Yani evden dışarı çıkamaz. Bu anlattıklarımız Allah'ın emrine ben uyumak istiyorum, dinimi yaşamak istiyorum diyenler içindir. Lütfen. Bazıları ya böyle şey mi olur? Ya sana söylemiyorum ki ben. Yani ahkam-ı dine tabi misin? Allah'ı Rab olarak kabul ediyor musun? Peygamberi onu Allah'ın elçisi olarak kabul ediyor musun? Ben ahkam-ı dine tabi olacağım diyor musun? Diyorsun. O zaman bağlayıcıdır bu. Mesela ben Yahudiliği, Hristiyanlığı, ateistliği, dinsizliği kabul etmiyorum. Oradaki bir hüküm, ben uğraşmam, beni bağlamaz. Ben kabul etmiyorum zaten. Onlar batıl bir yoldur. Yani ben şuna üzülüyorum. Yani nasıl ki ben mesela bu bahsettiğim şeyleri e, hakaret etmiyorum. Sadece kabul etmiyorum. İnanç özgürlüğü vardır. Ya şimdi ben İslam olarak dinimin ahkamını söylüyorum. Din bazı meselelerde mübah kapılarını aç. Adam hakaret ediyor. Ya bir dakika ya, ya sen inanmıyorsan kendi ateistliğinde veyahut da neyse artık hangi konumdaysan orada e, ben sana bir şey demiyorum. Diyorum ki senin yolun yanlış. Adam da diyor ki e, senin yolun yanlış. Tamam, ahirete gidince görüşeceğiz. Orada hepsi çıkacak. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'e bir inkarcı geldi. Tamam dedi. Ben Rabbim bunları emretti diye yapıyorum, ibadet ediyorum, şunu yapıyorum. Sen yapmıyorsun dedi. Ben peki haklı çıktım, ahirete sonsuz cennet, sen de sonsuz cehennem. Ne yapacaksın o zaman dedi. Bu işte bak hakaret etmiyor, senin gibi vesaire vesaire. Ha, şimdi dinimiz ölüm sonrasındaki bir bayanın efendim bu şekilde kendini koruması, e, efendim din istiyor bunu. E, hangi sebepten dolayı? Sebepleri şudur, budur, budur. Neyse bunlara takılmaya gerek yok. Bir defa din bunu istiyor. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki bir insan Sebepler için Allah'a kulluk ederse bu Allah'a kulluk etmiş olmuyor. Yani işte zekatı verirsen fakiri memnun etmiş olursun, hacca gidersen şöyle olur böyle olur falan. Ya sana mı muhtaç Allah? Allah dileseydi dünyayı bin kat daha büyük yaratırdı. Sınırsız rızıklar yaratırdı. Biz sebepler için yapmıyoruz. Ya Allah emretti ben zekatımı veririm. Ben Rabbimin emrini tutarım. Allah emretti ben örtünürüm, sakalımı bırakırım veya anneme babama hürmet ederim. Şimdi e, ölen durumunda bir hanım kardeşimiz burada feiddetuhunne erbaate eşhurun ve aşr ayet-i kerimede uzun uzun gider bu. Bunların tefsirleri bizim tefsir kayıtlarımızda var. Bütün dokümanlarıyla da yaptık. Efendim burada e, iddetini beklerken evinde bekleyecek, onun efendim babasıdır, yakınıdır, kim ise onunla sahip çıkacak. Eğer e, hamile ise en yada hamle hamleha, çocuğunu dünyaya getirmesi durumunda iddeti bitmiş oluyor. Böyle bir mesele var. Ayrılık durumunda, yani ölüm değil de ayrılık durumunda üç hayız müddeti vardır. Üç ay meselesi vardır. İşte çocuk sahibi ise hamileliğin çocuğun dünyaya gelme müddetleri vardır. Orada da o tür meseleler var. Bunlar bu şekilde özetlenmiş olur.